زرتك فاخضرت بساتيني.
Kıymetli kardeşlerim, riyadan uzak amellerden bir tanesini bugün <clears throat> tekrar zikredeceğiz. Ebu Hureyre radıyallahu anhu bize bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet eder. Biriniz uyuyunca şeytan gelir, onun ensesine 3 tane düğüm atar. Ve o kul o düğüm atıldığı zaman şeytan her bir düğümü atarken her birinin üzerine uzun bir gece var, yat uyu der ve 3 düğüm bu şekilde atmış olur. Kul kalktığı zaman Allah'ı zikrederse, Bismillah derse birinci olarak, arkasından abdest alırsa ikinci olarak, üçüncü olarak ise namaz kılarsa 3 düğümde ne olmuş olur? Çözülmüş olur. Bu şekilde yapan kişi güne dinç bir şekilde uyanmış, dinç bir şekilde canlı olarak kalkmış olur ve o kişi o gün rahat bir gün yaşar. Aksi halde şeytan 3 düğümü atmış, kul da 3 tane fiili işlememiş, Allah'ı zikretmemiş, abdest almamış, namaz kılmamış bir halde sabaha erer ise kişi habis bir şekilde, habis ruhlu olarak kararmış bir ruhla uyuşuk bir şekilde kalkar ve sabaha öyle erer. O günü de huzursuz bir şekilde devam ederek biter. Bu müttefakun aleyh bir rivayettir. Bunun için her birimiz sabaha kalktığımız zaman Allah Azze ve Celle'yi zikredelim, abdest alalım ve namaz kılalım kardeşlerim. Rabbim bizi bu salih amelleri işleyenlerden eylesin.